Oo, merhabalar Saniye Hanım.
Merhabalar, Saniye ben.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz?
Sağ olun efendim. Böyle buyurun lütfen. Kaç yaşındasınız Saniye Hanım?
kırk iki.
kırk iki yaşındasınız. Peki sizi yüzünüzle ilgili ne rahatsız ediyor?
Yüzümle ilgili lekelerim, ee, evet, benim var.
Hı hı.
Bir de biraz mimik çizgilerim.
Anladım efendim. Kaç yaşındayız peki?
kırk iki.
kırk iki yaşındasınız. Kaç doğum yaptınız?
bir.
Bir doğum yaptınız. Peki lekeleriniz ne zamandan beri var?
Doğum sonrası başladı. Doğumdan sekiz ay sonra falan başladı.
Peki kaç yıl oldu doğum yapalı?
on yedi.
on yedi yıl oldu. on yedi yıla rağmen lekeler hiç geçmedi ve gittikçe arttı mı peki?
Hı hı. Evet. Evet. Yo, azaldı. Azaldı eskiye göre ama kaldı.
Özellikle her iki yanağınızda, ağız çevrenizde bayağı bir koyuluk, alın bölgenizde.
Evet, evet, evet. Evet.
Hakikaten ihtiyacınız var. Leke problemi gerçekten çok ciddi bir problem. Pek çok hastanın ciddi sıkıntısı.
Çok fazla ürün kullandım ama maalesef.
Hiçbir fayda göremediniz.
Yok, hayır, göremedim.
Hakikaten leke çok ciddi bir konu ve pek çok kadının da erkeğin de daha doğrusu ciddi sorunlarından bir tanesi. Ve bununla ilgili olarak tabii lekeyi yüzde yüz yok etmek mümkün değil ama en azından azaltmak, biraz daha cildinizi daha iyi bir konuma getirmek mümkün. Bununla ilgili bir takım uygulamalar size yapacağız.
Tamam.
Bununla beraber gülümseyin efendim birazcık. Evet, bayağı bir kaz ayaklarınız belirginleşmiş durumda.
Evet, çok fazla gülüyorum ondan <laughs> muhtemelen.
Evet, her iki böyle burundan aşağı doğru inen çizgilerinizde ciddi bir derinleşme söz konusu. Özellikle burnunuzun sol tarafında bir tane büyük bir beniniz var.
Evet, evet.
O da herhalde sizi çok rahatsız ediyor.
Evet. Hı hı.
Anladım efendim. Okey. O zaman ben resimlerinizi çekeyim.
Peki.
Ondan sonra uygulamalarımıza yavaş yavaş başlayalım.
Tamam.
Gülümseyin yine efendim. Gülümseyin. Gülümseyin. Özellikle bu noktalara botoks uygulamalıyız. Hafif kaşlarınızı da biraz yukarı kaldırabiliriz bununla beraber. Çok minik de olsa. Biraz nazolabial oluklarınız belirgin. Bunları doldurmalıyız. Aslında yüzünüz çok güzel. Altın orana yakın bir cilt. Daha doğrusu yüzünüz var.
Teşekkür ederim.
Yani alnınız ne çok açık ne çok kapalı.
Hı hı.
Elmacık kemikleriniz güzel, kötü gözükmüyor. Çok hafif buranızda bir çukur görüntünüz söz konusu. Ve buradaki benimizi de mutlaka almamız gerekiyor. Saniye Hanım, az önce tanıştık, muayenesini yaptım ve onun için, yüzü için gerekli olan uygulamaları e, öncelikle sizlere de anlatmak isterim. Kendisine de yavaş yavaş artık anlatmaya başladım. Şimdi Saniye Hanım kızdığında özellikle her iki kaş ortasında derin çizgiler oluşmaya başlamış. Bu da ona kızgın bir ifade veriyor.
Yine alın bölgesinde kırışıklıklar, kaşlarını kaldırdığı zaman özellikle belirginleşmiş durumda. Gülümsediğinde kaz ayakları dediğimiz e, her iki gözün yanlarındaki bölgede kırışıklıklar yine belirgin durumda. Bununla beraber burundan aşağıya doğru, ağız kenarına doğru olan kısımlarda ciddi bir oluklar artık oluşmuş. Yine e, yüzünde özellikle elmacık kemiği yani şakak ile yanak arasında böyle hafif çukurluklar söz konusu. Bu kısmı da doldurmak gerekiyor. Alt göz kapağına ışık dolgusunu çok fazla düşünmedim çünkü çok kötü gelmedi bana. O yüzden orası için çok ciddi bir uygulama yapmayı düşünmüyorum. Ama tabii ki onun en büyük sorunlarından bir tanesi de özellikle burun kenarındaki benlerini görüyorsunuz, benini görüyorsunuz daha doğrusu. O benini mutlaka almak, almak gerekiyor. Tabii çok sayıda özellikle güzellik ürünü kullanmış, pek çok ürün kullanmış fakat bunların hiçbir tanesinden ciddi bir sonuç almamış. Hastamız yaklaşık on yedi yıl önce doğum yapmış ki doğumdan sonra özellikle bu yüzündeki lekelerin çok belirginleştiğini söylüyor. Fakat e, kullandığı ürünlere rağmen hiçbir sonuç alamadığını söylüyor. Tabii ki leke tedavisi zor bir konu ve pek çok insanın, pek çok kadının en büyük sıkıntılarından bir tanesi. E, biz tabii ki ona birazdan e, lekeyi azaltıcı, lekeyi giderici bir takım e, peeling uygulamaları gerçekleştireceğiz. Bununla ilgili olarak da birazdan doktor hanım sizinle tekrar görüşecek.
Hı hı.
O da uygulamayı gerçekleştirecek.
Peki.
Ama ben şu anda sizin için botoks, dolgu uygulaması beraberinde e, beninize alacağım ve size P R P tedavisi uygulamak istiyorum.
Hı hı.
Çünkü P R P özellikle bu şekilde cildi lekeli olan insanlarda cilt kalitesini artıran, lekelenmeyi azaltan yine e, işlemlerden birisi. Bununla beraber cildinizin çok bakımsız, çok e, bir takım yaralara bile açık olduğunu fark ettim.
Hı hı.
Bununla ilgili olarak cildinizin ihtiyacı olan bir takım e, amino asitleri, vitaminleri, mineralleri ve beraberinde cildinizi daha canlı tutucu, gençleştirici, sıkılaştırıcı, nemlendirici olarak e, mezoterapi kullanmak istiyorum. Bunların hepsini yaptığımız zaman cildinize gerçekten alabileceğimiz maksimum efekti almış olacağız.
Hı hı.
Siz de zaten birkaç gün içerisinde bu efektleri teker teker göreceksiniz.
Çok heyecanla bekliyorum. <laughs>
Tamam efendim. Okey, ben o zaman hazırlıklarımı yapayım. Hastamızın yavaş yavaş işlemlerini yapalım. Evet, öncelikle hastamızın benini çıkarmak için ben olan bölgesini uyuşturmam gerekiyor. Çünkü orayı uyuşturmadan yapmamız mümkün değil.
İlk etapta hastamızın beninin olduğu bölgeyi uyuşturmak için lokal anestezik bir ilaç hazırlıyorum. Ben tedavisi gerçekten son derece kolay bir uygulama, son derece basit bir uygulama ve hastaların kesinlikle korkmasına gerek yok. Bunun için hani uzun bir zaman da gerekmiyor. Evet efendim, yaklaşabiliriz. Şimdi hastamızın öncelikle beyninin olduğu bölgeyi uyuşturuyorum. Böylelikle bu beni çıkartırken hastamız da bundan ötürü acı hissetmeyecek. Evet. Buraya bastırın efendim birazcık. Bastırın elinizle. Ben benlerle ilgili de biraz bilgi vermek isterim. Özellikle yüzdeki benler pek çok hastayı ciddi anlamda rahatsız ediyor. Bunlar kozmetik amaçlı, yani estetik amaçlı, konfor amaçlı, tanı amaçlı ve tedavi amaçlı olarak, yani dört amaç üzerine alınabilir. Bu hastamızdaki benini çıkarma sebebimiz daha ziyade estetik. Çünkü burnunun direkt kenarında hastamızın görüntüsünü inanılmaz derecede bozmuş durumda. Ve e, bu benin zararlı olmadığını düşünüyorum ama öyle bile olsa biz bunu mutlaka patolojiye göndereceğiz. Birazdan çıkardıktan sonra hastamızın beniyle ilgili olarak bunu patoloji e, spesmen olarak hazırlayıp daha sonra bunu da gerekli tetkiklerin yapılması için göndermiş olacağız. Şimdi benimiz hazırlana dursun. Ben bu esnada botoksumuzu hazırlayacağım. Botoks ile ilgili olarak kırışıklıkları azaltması, ilerlemesini engellemesi, mevcut e, tikleri, yani sürekli e, göz kırpıştırma gibi ya da kaşları kaldırma gibi sürekli e, kaz ayaklarını harekete geçirici tiklerden kurtulmak, migren probleminiz varsa bunun düzelmesi ve terleme ile ilgili problemleri düzeltmek üzere toplam beş faydalı e, amacını söyleyebiliriz. Şu anda kızma çizgilerine yönelik olarak bir uygulama gerçekleştiriyorum. Okey. Şimdi botoks uygulamamız bitti. Şimdi dolgu uygulamamızı gerçekleştireceğiz. Böyle bastırın efendim. Dolgu için hastamızın özellikle bakın her iki yanak bölgesi yine burundan aşağı doğru inen çizgileri için oraların kırışık olduğunu, yani çukur olduğunu düşündüm. O yüzden buna yönelik olarak bu elimde gördüğünüz dolgu malzemesini kullanıyorum.
Bakın şimdi bu tarafını doldurdum hastamızın. Diğer tarafı ise hala çukur. Ve burayı yaparken de asla abartmadım. Abartılı bir şey değil. Doğal. Hastamızı rahatsız etmeyecek ölçüde. Evet, düz durun efendim şimdi. Düz durun. Bakın bu tarafı da artık daha dolgun bir ifade haline geldi. Burası da bakın hiç abartmadan doğal. Şimdi diğer tarafı da doldurursak dolgu uygulamamızı da böylelikle sonlandırmış olacağız. Burada miktarı olarak daima hiç abartılı olmayan, yani kimsenin aa bu kişinin yüzü dolmuş, çok işte belirginleşmiş tarzında değil, daima minimal işlemler. Asla abartıya yer yok. Eğer hastamız derse ki ben biraz daha istiyorum, ileride ikinci bir uygulama yine yapabiliriz, ekleyebiliriz. Koyun efendim başınızı. Şimdi hastamızın üzerine steril örtü koydum. Yüzünü dezenfekte ettim ilk başta. Şimdi de hastamızın burun kenarındaki benini çıkartıyorum. Bakın uygulamanın ne kadar kolay olduğunu bütün izleyenler fark etsinler. Tabii ki benler çok önemli ve pek çok insanın bu konuda endişesi var. Ben alınınca kanser oluyormuş. Ben alınırsa işte kötü bir hastalığa sebep olur mu? Başka yere çıkar mı, yayılır mı gibi pek çok şeylerle karşılaşırız. Saniye Hanımcığım nasılsınız?
İyiyim.
Bu sefer korkuyorsunuz biraz.
Evet, biraz.
Ama ne kadar basit bir uygulama olduğunu, ne kadar kolay bir şekilde şimdi çıkarıldığını göreceksiniz. Üzerinizi steril bir şekilde örtüyorum şu anda. Lütfen rahat olun. Okey mi efendim? Basit bir uygulama. Şimdi göreceksiniz siz de. Bitti sayılır efendim. Şimdi çıkartıyorum. Daha sonra da birkaç dikiş koyacağım. Şimdi bakın o beni eğer ki lazerle ya da soğuk kriyo dediğimiz dondurarak alınmış olsa orasında böyle puan gibi delik bir izle karşılaşılırdı. Ve biz böyle bir şey istemediğimiz için bunu mutlaka dikeceğiz. Dikmek zorundayız. Diktiğimiz takdirde hastamız daha az bir izle karşılaşır. Hastamızın orasına bir tane dikiş koyuyorum.
Şöyle açalım hastamızın yüzünü. Evet, gayet güzel, mükemmel.
Teşekkür ederim.
Evet Saniye Hanımcığım, tekrar geçmiş olsun.
Çok teşekkür ederim.
Şimdi uygulamamızın ikinci aşamasına geçiyoruz. İlk aşamamız bitti.
Hı hı.
Artık e, bir hafta içerisinde böyle bu uygulamanın sonuçlarını da izleyicilerimizle tekrar göstereceğiz. Doktor Serpil Hanım sizi bekliyor.
Çok teşekkür ederim.
Görüşürüz efendim. Sağ olun, teşekkürler.
Ellerinize sağlık. Merhabalar.
Merhaba Saniye Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz?
Teşekkürler. Bugün artık leke peelingi gününüz.
Evet, evet.
Buyurun böyle alalım sizi. Şimdi öncelikle yüzünüzü temizleyecek Ayşe Hanım.
İçinde bulunan glikolik asit sayesinde cildi ölü, ölü derilerden tamamen temizliyoruz ve kimyasal peelinge hazırlık yapıyoruz.
Şimdi temizleyiciyi bir dakika boyunca bekletiyoruz.
Cildi temizliyoruz.
Tamamen temizliyoruz. Şimdi size aktif peeling uyguluyorum. Bu uygulama sayesinde cildiniz ölü derilerden arınacak. Aynı zamanda leke çözücü etkisi sayesinde de lekelerinizde bir açılma gerçekleşecek. Bir katman uyguladıktan sonra ikinci katmanı lekelenmelerinizin yoğun olduğu bölgeye uygulayacağım. Hafif bir yanmanız olabilir. Eğer artarsa muhakkak söyleyin Saniye Hanımcığım. Tamam, şimdi havalandıralım. Şimdi birazdan uygulamamızın son aşamasına geçeceğiz. O da yine leke peelinginin son prosedürüdür. Krem şeklinde bir uygulamadır. Şu anda yaptığım aktif peelingin teskin edici parçasıdır. Ve aynı zamanda melanin sentezini bloke eden bir takım etken maddelere sahiptir. Bundan sonra cildinizi altı saat sonra yıkıyorsunuz. Ve güzelce size vereceğim nemlendiriciye nemlendirip ikinci seansımıza bekleyeceğiz. İşlemimiz burada sona erdi Saniye Hanımcığım. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim. Gayet iyiyim.
Artık sizi ayağa alabiliriz.
Tamam.
İşinize devam edebilirsiniz.
Peki, teşekkür ederim.
Hiçbir sorun yok. altı saat sonra yıkamanızı rica edeceğim.
Tamam, teşekkürler.
Merhabalar.
Merhabalar Saniye Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim siz.
Sağ olun efendim. Çantanızı alalım şimdi. Saniye Hanım'ın öncelikle botoksunu, dolgusunu yapmıştık. Bugün de e, peelingle ilgili işlemleri yapıldı. Tabii bunun için biraz beklemesi gerekti. Bütün gün onunla uğraştı. Evet. <laughs> Şimdi de hastamıza e, P R P ve mezoterapi uygulaması gerçekleştireceğiz. Ben hemşire hanımları çağırayım. Ondan sonra başlayalım. Hemşire hanımımız da geldi. Şimdi uygulamamıza başlıyoruz. Şu an hastamıza P R P uygulaması yapıyoruz. P R P nedir? P R P her şeyden önce vücuttan aldığımız kendi kanını özel bir işlemden geçiriyoruz. İçine herhangi bir şey koymadan bastıralım. Hastamızın cildine enjekte ediyoruz. Bu şekilde cilt kalitesini artırmak, cildimizin yaşlanma sürecini durdurmak, daha parlak, lekeleri azalmış bir şekilde getirmeyi amaçlıyoruz. P R P'miz bitti. Şimdi ise hastamıza cildi için ihtiyacı olan bir takım mineralleri, vitaminleri, amino asitleri içeren, yine içinde hyaluronik asit bulunan, asit bulunan bir mezoterapi ürünü kullanıyorum ki bununla da amacım hastamızın bozulmuş olan cilt kalitesini yeniden oluşturmak. Şimdi şöyle, hastamızın derisiyle ilgili olarak, cildiyle ilgili olarak ciddi bir e, problemi vardı. Bunlardan en önemlisi derisinde doğumdan kalma çok ciddi bir lekelenme problemi vardı. Tabii leke problemini biz yüzde yüz çözebiliriz demiyoruz. Çünkü leke problemi gerçekten yüzde yüz çözülemez. Çok zordur. Fakat e, biz hastamız için gerekli olan üç uygulama yaptık sırf lekesiyle ilgili olarak. Bunlardan bir tanesi e, melazma dediğimiz melanin pigmentlerinin azalmasını sağlayıcı bir peeling uygulaması gerçekleştirdik. Akabinde hastamıza e, P R P dediğimiz bir uygulama ve mezoterapi uygulaması yaparak cildini olabilecek en iyi konuma getirmeyi hedefledik. Zaten diğer uygulamalarımızı biliyorsunuz. Ve hastamızı tabii ki çok erken bir dönemde aslında ekranda göreceksiniz ama biz hastamız eğer devam ettiği takdirde bu uygulamalar seans seans çok çok yani on yedi yıl boyunca çünkü çeşitli kremler kullanmış ama bunların hiçbir tanesinden güzel sonuçlar alamadığını bahsediyordu. Buradaki sonucu gerçekten aldığında o uygulamalara ve sonraki seanslarına da geleceğine ben inanıyorum. Gayet güzel oldu yani.